Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere böyle yeni mutfağa girenler için harika ötesi tam ölçülü yayla çorbası tarifi vermek istiyorum. Ben malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup köşedeki zil butonunu da açarsanız yeni attığım her videomdan haberdar olmuş olursunuz. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı pirincimizi temiz bir şekilde yıkayalım. Birkaç kez yıkadım ben arkadaşlar. Tenceremin içerisine suyumu aldım. Suyum kaynamaya başladı. Şimdi yıkanmış olan pirinçlerimi içerisine döküyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Arkadaşlar orta ateşte kontrollü olarak pirinçlerim hafif böyle yumuşayana dek pişireceğim. Yayla çorbam pişmeye devam ederken şimdi ben de terbiyesini hazırlayacağım. Arkadaşlar ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Böyle ara ara karıştıralım. Şimdi terbiyesini hazırlıyorum. Tabii orta ateşte pişiyor. Çok yüksek ateşte kaynatmayın, pişirmeyin. Şimdi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. üç su bardağı yoğurdumu genişçe bir kabımın içerisine aldım. Arkadaşlar iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla üç su bardağı yoğurt ve şimdi içerisine şöyle bir adet yumurta kıracağım. Burada da bir yemek kaşığı dolusu unum var. Şöyle yemek kaşığıyla bir yemek kaşığı dolusu. Unumu da içerisine katıyorum. Bunu bir tel çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Güzelce çırptım arkadaşlar. Bakın böyle pürüzsüz olacak şekilde. Şimdi ise buradaki kaynayan çorbamızın suyundan da alacağım. Arkadaşlar şu şekilde çorbamızın suyundan alıp buraya biraz katalım ve tekrar çırpalım. Bu işlemi mutlaka yapmalısınız. Aksi takdirde arkadaşlar çorbanızda kesilme olabilir. O yüzden bunu mutlaka yapın. Böyle biraz çorbanızın suyundan alıp bir iki kepçe kadar tekrardan bunu güzelce çırpın. Tamamen böyle pürüzsüz olsun. Bakın tamamen pürüzsüz oldu ve iyice çırpıyorum. Kaynayan çorbamın içerisine katıp hızlıca karıştıracağım. Evet, tamamdır terbiyesi. Şöyle bu tel çırpıcıyı alayım. Bu demir çünkü. Şöyle arkadaşlar aldım ve terbiyemi bu şekilde kaynayan çorbamın içerisine dökerek hızlıca çırpıyorum. Karıştırıyorum yani. Şöyle hemen sıyıracağım da. Arkadaşlar şimdi orta ateşte çorbamız kaynayana dek şöyle sürekli karıştıralım yavaş yavaş. Yani hızlı karıştırmamıza gerek yok. Bu şekilde karıştıralım ki kesilme falan olmasın. Zaten tam ölçülü garanti bir çorba tarifidir. Yıllardır bu tarifi yaparım arkadaşlar. Gerçekten çok çok lezzetli olur. Çok güzel olur. O yüzden bugün de böyle sizlere de İlk kez yapacak olanlara da tarifini paylaşmak istedim. Şöyle ara ara karıştıralım ki kaynayınca bırakacağım. Çorbam kaynamaya başladı ve şu anda halen pişmeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar içerisine şöyle gördüğünüz gibi bir tutam, yani altı yedi dal diyebilirim, taze naneyi temiz yıkadıktan sonra ince ince kıydım. İçerisine katıyorum. Nane çok güzel lezzet katıyor bu yayla çorbasına. Ve burada da böyle E, naneden biraz daha az birkaç dal maydanozum vardı. Maydanozumu da temiz yıkadıktan sonra ince ince kıydım. Onu da içerisine katıyorum. Arkadaşlar bunu e, diyelim ki evinizde taze nane veya taze maydanoz kalmamış. Yani e, katmadan da yine aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Yani kesinlikle olmaz demeyin. Ben, ben bazen taze nane olmuyor, maydanoz da olmuyor. O şekilde de hazırlıyorum ve dört dörtlük oluyor yine de. Tabi bu şekilde ayrı bir lezzetli oluyor. Bunu da böyle belirteyim. Şöyle tekrardan karıştırıyorum çorbamı ve e, pişmeye devam ederken şimdi ben sosunu hazırlayacağım. Arkadaşlar zaten pişmek üzere şu anda çorbam. Birkaç taşım kaynadı mı yeterli olacaktır. Zaten içindeki pirinçler tamamen yumuşamışsa pişmiş demektir çorbanız. Şimdi şurada gördüğünüz gibi üç yemek kaşığı, şöyle yemek kaşığıyla üç yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Tereyağımı tavamın içerisine aldım. Ocağımın altını da açıyorum ve şimdi tereyağımı güzelce kızdıracağım. Tereyağımızı sürekli karıştırarak arkadaşlar kızdırıyoruz böyle. Şimdi sizlere yakından göstermek istiyorum. Böyle köpüklendi bayağı bir. Hafiften böyle pembeleşmesi gerekiyor. Kızgın olması gerekiyor. Çok da yakmayın. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Videomda da dediğim gibi ilk kez yapanlar olabilir. Şöyle tereyağımızı kahverengimsi olana dek güzelce kızdırıyoruz. Ve şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kuru nanemi döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum şu şekilde. Çorbam tamamen pişti. Şimdi hemen bu tereyağlı nanemi çorbama katacağım. Şöyle arkadaşlar göstermek istiyorum. Çorbam muhteşem oldu. Böyle tam kıvamında. Hemen sizlere su ölçüsünü de vereyim. Galiba unutmuştum başta söylemeyi. Arkadaşlar ben tencereme iki litre su koydum. Güzelce çorbamı pişirmeye devam ettim. Ekstradan sadece böyle bir su bardağı iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı daha su kattım.
Tabii siz yine de çorbanızın katılığına göre kaynamış su ilavesi bu durumda yapabilirsiniz. Ama bu kıvam muhteşem. Yani yayla çorbası sıvı e, olmaz, böyle cıvık olmaz. Bu şekilde kıvamlı bir çorba olur. Bakın muhteşem bir çorba. E, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, daha az yapmak isterseniz kişi sayısına göre diyelim ki azlıksınız. E, malzemeleri yarıya düşürerek da yarısını da yapabilirsiniz. Şimdi tereyağımızın hepsini içerisine dökmeyeceğim. Dilerseniz dökebilirsiniz. Ama ben bir kısmını böyle sunumda kaselerin üzerine dökmek için ayıracağım. Şimdi yarısını böyle çorbamın içerisine döküyorum. Şu şekilde. Evet. Şimdi bunu da üzerine ayırdım kaselerimi. Arkadaşlar ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi bu durumda tuzunu ilave edeceğim. Ve bu çorbamızın püf noktası mutlaka ocağınızın altını kapattıktan sonra, yani çorbanız tamamen pişip ocağınızın altını kapattıktan sonra tuzunu ilave edin. Tuzunu da tamamen sizin damak zevkinize bırakıyorum. Ben de kendi damak zevkimize göre ayarlıyorum. Şimdi şöyle bir karıştıracağım tekrardan. Of of of, mis gibi mis gibi bir yayla çorbası arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Gerçekten ben de içenlerin hepsi, herkes tarifini istiyorlar. Çok güzel bir çorba. Şöyle güzelce karıştırdım ki tuzu ve tereyağı da güzel her yerine dağılsın diye. Şimdi hemen sunum kaseme alacağım. Şimdi çorbamın kıvamını yakından göstermek istiyorum. Şöyle karıştırarak dolduralım. Şöyle kasemizin içerisine mis mis. Evet. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi ayırmış olduğum böyle tereyağından böyle üzerine gezdirmek istiyorum. Böyle. İşte budur. Mis gibi çorbam şu anda servise hazır. Arkadaşlar mutlaka denemelisiniz. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.